Selam arkadaşlar, kanalımıza hoş geldiniz. Bugün Harun Özcan'la beraberiz. Abi hoş geldin.
Hoş geldin Harun abi.
Hoş bulduk. Siz de hoş geldiniz. Sizi güzel bir yerde karşılamak istedik. Size layık, sizi mutlu edebilecek, değerli izleyenleri mutlu edebilecek. Etrafımızda çok güzel, değerli bir abimizin garajındayız. Arabaları var. Böyle keyifli bir gün geçireceğiz bakalım.
Bizi çok mutlu ettin, teşekkür ederiz.
Garaj bizim. Ne zaman isterseniz burada istediğiniz her otomobille video yapabilirsiniz. Muhtemelen arkadaşlar da merak edecektir.
Merak eden olursa garaj ve garaj sahibi, yani sahibine tam söz vermeyeyim ama garaja söz veriyorum. Güzel bir vlog yaparız yani. Ama seni de isteriz, haberin olsun.
Sıkıntı yok, ben de olurum.
Abi vi- video çekmeye kalksak zaten bir üç günümüz geçer burada, bütün arabalarda.
Yorumlarda belirtirsiniz arkadaşlar isterseniz. Şuraya yatarım ben.
Aynen.
<laughs> Değil abi.
<laughs>
Sıkıntı yok.
Kapıdan girdiğin andan itibaren zaten böyle müthiş bir enerji var mekanda.
Yani muhtemelen e, yatakla alakalı sorun yaşamayız ama muhtemelen ebat, ebat olarak problem olabilir. Cem abi, arkadaşı yatırabileceğimiz bir <laughs> karavan var. Karavan var.
Abi ben T ikideyim Harun abi. Çok hoşuma gitti ya geldiğimden beri.
Sen onun tavanı açıldığında falan görsen çok daha iyi olur. Bu da benim <laughs> bu da benim arabam, bu da benim arabam.
Oğlum unuttuk seni ya valla.
Bu tavanı falan açılmıyor ama.
Bak ağlamış araba abi, bakar mısın?
<laughs>
Gözyaşı mı? <laughs> Ve cidden bir şey dökülmüş oraya. Biz buraya niye geldik? Ona gelelim. Biz bugün buraya bu bebek için geldik.
Gerçek bebekleri görünce bu <laughs> onların arasında birazcık
Onun da bir etkileyici duruşu var ama şimdi Harun abi.
ya bir ufaktan e, birkaç bir şey eklemeye çalıştık arabaya da biz çok fazla bu işten anlayan bir adam değiliz.
Yakışıklı yani.
Sadece hani yakışabileceğini düşünüp hani acaba bu burada güzel olur mu diye deneyip güzel oldu aslında kalsın diye devam ettiğimiz bir araba. İlerleyen süreçte çok yapmak istediğimiz şey var. E, etiket veya klasikçi camiasında örnek aldığımız çok abilerimiz var. Biz de onlardan bir şeyler kapabildiğimiz kadar öyle üç beş dokunuş serpiştirdik.
Bir önceki videomuzda bir abimiz çok güzel bir cümle kurmuştu. Ben bu sadeliğe, bu güzelliğe kısaca mazın diyorum diye. Bence mazın dediği mevzu tam olarak bu.
Abi o zaman ilk soruyu soruyorum.
Etiketçi misin, modifiyeci misin?
Ben ne etiketçiyim ne modifiyeciyim. Ben sadece arabalara gönül vermiş, eskisinden yenisine, en son modelinden atıyorum S U V'una, hiç fark etmiyor. Otomobil benim aşkım. Hani ben aslında şucuyum, atıyorum ben klasikçiyim, ben etiketçiyim, ben modifiyeciyim. Ben sadece bir araba alırım. Bu arabaya şu yakışır. Kendim, hani insanların tabii ki zevkleri ayrı. Bence bu arabaya bu yakışır. Şöyle olsa daha güzel olur. Şunu yaparsak daha güzel gider. Bunu yapsak birazcık alçaltsak güzel olur falan kafasında bir adamım. Ama tabii ki hangi bölüme, hangi kategoriye giriyoruz onu bilmiyorum. Çözemiyorum yani.
Böyle bir arabaya sahip bir insanın içinde etiketçilik olmama şansı yok. Özellikle şu bagajdan bahsedeyim. Yani bagajdan girelim arabaya.
Birazcık büyüdüğün, örnek vereyim semtle, birazcık büyüdüğün ortamla alakalı. Bizim abilerimiz, kendi öz abim veya etrafımızda olan değer verdiğimiz, sevdiğimiz adamların klasik, yani bu tesisat olayı çok farklıydı. Biz hep bunların içinde büyüdük. Yani keşke eski fotoğraflar dursa, bizim evin, odanın halini falan sana göstersem şok olursun. Ee, inanılmaz derecede sevdiğimiz bir olay, müzik, yani bir de bunlarda dinlemek, o tizleri, ne bileyim.
O eski şarkıları, tatlı.
Tabii o şarkıları,
Aynı frekans alamıyorsun şu andaki ürünlerle.
Abi sen şunu şöyle söyleyeyim, sende ayrıca B M W dört yirmi vardı.
evet kabrio.
İkinci araba. Şimdi eski şarkıyı bir B M W'de dinlemek var, bir de bunda dinlemek var.
Ya hepsinin olayı farklı.
Tabii.
Bunda örnek vereyim, biniyorsun, o parçayı açıyorsun, tamam mı? Bir ufaktan volümü verdiğin zaman istemsiz suratında bir saçma sapan bir gülümseme oluyor. Makara yapıyorsun kendi kendine. Arabada tek başına bile olsan o parçayı açtığın zaman, ne bileyim ben atıyorum e, Hella ile bir tane çan takmışım. Birisinin yanından geçerken basıyorum, çıs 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 geçiyorum, herkes bana gülümsüyor. Makara yapıyorum kendi kendime. Eğleniyorum, bu beni mutlu ediyor.
Huzur abi ya.
Aynen.
Bu kısaca huzur ya. Sen anlatırken benim içime bile şu an huzur doldu.
Keyifli bir olay yani. <laughs> İstersen birazcık vol verebilirim sana.
Ufaktan bir gösterebiliriz abi arkadaşlara.
Allah nazar değdirmesin. Arabayla ilgili bir hikayem vardır.
Aldıktan sonraki kısa hikayeyi anlatayım size. Arabayı aldım. Büyükçekmece'de oturuyorum. Oradan çıktım, ufak ufak geliyorum E beşte. Bir tane B M W F on bir sağıma geliyor, bir soluma geliyor, bir önümde, bir arkamda falan filan. Bana bir şeyler anlatıyor, ben yolumdayım. Hani takılmıyorum ona. En son dükkanın yakınına kadar geldim. Artık bir ışıklarda durdum. Adam yanımdan geçti, önüme kırdı. Durdum sağda. Yaşlı bir amca indi arabadan aşağı, bana doğru geldi. Dedi ki arabayı satmayı düşünüyor musun? Dedim ki abi yok, satmayı düşünmüyorum. Ya dedi benim ismim Harun da o yüzden dedi dikkatimi çekti. Bende de H R N yetmiş plaka işte bir araba vardı falan filan gibisinden. Abi dedim ben hem Sinopluyum hem de dedim ismim Harun. Adam dedi kardeşim kusura bakma görüşürüz hesabı. Öyle bir Hikaye oldu. Ben bu plakayı kaç sene önce bastırıp bir kenara koymuştum. Bu benim duvarımda olan plaka. Duvardan çıkarttık, arabanın üstüne koyduk yani.
Hayaline kavuşmak böyle bir şey işte ya.
İnşallah Rabbim kötü bir gün nasip etmez, hep bizde kalır.
İnşallah daha büyük hayallerin vardır. Onlara da kavuşursun abi.
Yani bir gün hep plakayı başka bir şey koysam mı koymasam mı diye düşünüyorum ama bu plaka sanki bunda güzel, ilk plakası. Plakada zaten e, kısmetimize araba birazcık uğraştırdı alırken ama keyifli oldu ya.
Plakanda zaten abi Harun elli yedi. Harun abimiz.
Kimse inanmıyor, işin kötü yanı o.
Gerçek plaka olduğuna mı inanmıyorlar?
Gerçek plaka olduğuna inanmıyorlar.
Harun abimiz Sinoplu, elli yedi Sinop.
Memleketin bir önemi yok. Memleketin her yerindeki insan bizim insanımız.
Tabii abi orası öyle.
Ama Sinopluyum. Sinopluları severim. <laughs> Sinopluyum. yirmi sekizini de alırım. Problem yok kardeşim.
Mümkünse S L H yazarsa ortada.
Olur kardeşim. Bununla on sene uğraştık. O plakayla da bir on sene uğraşırız.
Sen videodan önce biraz bahsettin yani neler yapacağını. Daha çok üstünde oynayacağım diyorsun.
Ya ben jantını değiştirmek istiyorum, rengini değiştirmek istiyorum.
Fikirlerim var.
Takabileceğim bütün parçasını sıfır takmak istiyorum arabanın. Yani her şeyini söküp sıfırını takıp böyle dül, yani iplik gibi çıksın istiyorum araba. Arabadan bir tırnak ucu kadar anlayan adam, örnek vereyim, geldiği zaman illaki bir yerlerinde hata buluyor. Etiketçilik veya örnek vereyim arabacılık, abi baktığın zaman gözüne hitap edecek. Ya bir yerinde böyle toz tanesi, ne bileyim bir vuruk, bir nokta kadar göçük bir şey, çizik, hiçbir şey olsun istemiyor adam. Ya çünkü bu arabaya kırk yılda bir kere biniyorsun, onda da mutlu olmak istiyorsun.
Ama
Bir yerine takılmak istemiyorsun. Ben de Rabbim bir gün nasip ederse öyle bir hale getireyim ki hani hiç kimse bir şey bulamasın, gördüğü zaman mutlu olsun, keyif alsın.
Önemli olan aslında bir yandan da bakmak abi ya. Güzel bakan güzel de görür.
Onu da söylerken aslında belki birazcık yanlış telaffuz ettim. Hani sen istemiyorsun bunu. Başkası için diye değil yani, anladın mı?
Tabii.
Örnek vereyim, hiç kimse arabasının hiçbir yerinde bir şey olsun istemez. Ben de o ad-, kategorideyim. Ben de diyorum arabamın bir noktasında bir şey olmasın, ben mutlu olayım, ben keyif alayım. Bir de, e, beni heyecanlandıran nokta, örnek vereyim, bir Tosbağa mesela var veya ne bileyim abi bir T-Stop bilmem ne, ama Toros'la uğraşan adam sayısı sanki böyle çok az Türkiye'de.
aslında ilgilenen çok ama bu boyutta.
Aynen, biz çok farklı bir şey ortaya çıkartmak istiyoruz inşallah. Bilmiyorum, keyifli.
Ama Anadolu'nun yarısından çoğunda da en çok Toros var abi.
Yani şu anda Türkiye'de zaten, e, ruhsat olarak böyle muayene bilmem ne falan devletin kanıtladığı bir şey. Trafikte en çok yürüyen otomobil Toros.
Ya.
Renault on iki Toros yani şu anda görünen.
Abi arabayı aldığımda böyle değildi. Ufak tefek dokunmuşsun. Yani ses sistemi tamam o okey ama Pioneer antenin var, Dodge kapakların var, nikelaj aksamına dokunmuşsun, direksiyon, projektör falan derken Yine ciddi bir uğraşım var arabada.
Ee, onunla alakalı şöyle söyleyeyim. Araba uzun zaman yatmış bir arabaydı. Biz aldığımızda her şey komple orijinaldi. Arabacılık camiasında şöyle bir şey var. Ben bu arabayı aldığımda bizi seven dostlarımız var etrafımızda. İlk baş yanaklı lastik istedim. Beyaz yanak lastik. Değerli bir abim bana bu konuda, Atilla diye bir abim o kadar yardımcı oldu ki. Üzerindeki lastiği alırım şöyle yaparım. Minicik çok cüzi bir miktar benden para aldı. O kadar uğraştı, o kadar aradı ki normalde beyaz yanak lastik yoktu. Bir yerlerden çıkarttı, buldu. Bize bu lastiği neredeyse hediye etti diyeyim ben sana. Gerçekten yani Allah razı olsun, hiç sıkıntı yok. Daha sonrasında ben işte direksiyon almak istiyordum devamlı. Direksiyon, direksiyon, direksiyon. Benim de karşı taraftaki o arkadaşım o kadar çok güzelliklerim oldu, onun da bana oldu. Yıllardan beri direksiyonu saklıyordu. Dedi ki kardeşim sen bu arabayı satmayacaksın. Bu direksiyon benim sana hediyemdir. Ondan sonra mesela projektör var. Eyüp tarafında sevdiğim etiket camiasında o da e, çok eskilerdendir. Bir gün arabanın yanına gelmiş. Arabasından çıkarttı. Kardeşim buyur, işte bu projektör sana hediyemdir. Burada gene tel stopu olan bir kardeşim var. Hella korna var. Sarı çan var. Arabada Hella kornaları o hediye etti. Sarı çanı başka Ali Beyköy'den bir arkadaşım hediye etti. Yani üzerinde çok öyle gelen giden bir sürü malzeme var. Lastik, mastik falan. Bir arkadaşım öyle araba otoparkta dururken arabasından çıkarttı, arabanın içine bindi, Hollywood'ları taktı falan filan. Arkada mesela D var. O yirmi yıllıktır belki. Dayı taksisinde e, kullandığı D. T S S'ler var mesela. T S S'ler de gene bir gazetenin içinden çıktı. Gazetede yazıyor doksan yedi tarihi. Mesela ben arabanın camlarını birleştirirken ön cam mesela İzmir'den geldi, yan camlar Adana'dan geldi, atıyorum kelebekler Ankara'dan geldi falan filan. on tane yerden birleştirdim camları. Noktalı cam olsun diye. Çocukluğumuzda hani görüyorduk ya noktalı cam Tofaş'ta, Uno'da, Tipo'da bilmem ne de. O yüzden öyle birleştireyim dedim.
Popüler bir cam.
Başka aynen. Ortada mesela bir tane bas var. Gene abimin doksan sekiz senesinde arabadan kalma T S S'ler öyle. seksen beşler başka arkadaşımdan. Yani arabayı nasıl söyleyeyim sana? Bir ortada bir mal var. Sen geliyorsun bir şey veriyorsun. Sen geliyorsun bir şey veriyorsun. Nasıl olsa bu satılmayacak ya. Ve örnek vereyim. Yani bunun üzerinden bu direksiyonu şimdi biz nasıl çıkartıp birisinden para alarak bir şey yapalım? Belki gün gelecek araba ortada olacak ya da olmayacak. O direksiyonu ne bileyim senin bir araban olacak. Biz de sana ücretsiz şekilde al kardeşim bu araba bu sana yakışır falan diye.
Hediye. Yani herkesin bir dokunuşu oluyor abi.
Yani çünkü şu arabanın üzerinde olan birçok şey, armayı bile ben hatırlamıyorum para verip aldım mı almadım mı falan. Minibüsçülüğe başladığı zaman ben ona belki altı yedi sene önce bayrak serisini hediye etmiştim. Senin araban çok güzel al eser diye. Bu bayrak serisi işte benim normalde evde duvarımda asılıydı yıllar önce. O arabasını assın diye vermiştim. Sonra o gitti minibüsçülüğü bıraktı, başka ilde, başka şehirde yaşamaya başladı, başka iş yapmaya başladı. Meğerse etiketlerin hepsi Thunderbird'ler bilmem neler işte bayrak serileri onun evinde duruyormuş. Ben bunu aldım, dedi ki bir eve gelsene. Eve bir gittim, benim bayrak serisi, Thunderbird'ler bilmem neler falan filan tekrar bana geldi. Anladın mı? Ben ona hediye etmiştim, o da <laughs> tekrar bana hediye etti. Benim malzememle ben mutlu oldum. <laughs>
İşte etiketçilik aslında zaten
Döndü dolaştı geldi işte.
Aynen öyle.
bu.
Etiketçilik.
Arabacı olan camianın belli bir belli bir tayfası var. Tamam mı? Bu adamlar pirana. Birisinden örnek verin bir şey istiyorsun ya veya bir abin senden bir şey danışıyor. Birisi onu kopartmak için bir şey var. Bir camia da aynı bu anlattığım gibi parayla işi yok, pulla işi yok. Senin bir şeye ihtiyacın var. Abi buyur. Bir taraf ticarete dökmüş, bir taraf keyfe dökmüş. Böyle ortaya karışık bir camianın içindeyiz. Herhalde bizim denk geldiğimiz insanlar Allah razı olsun bu işin keyif kısmında.
Biraz öyle abi.
Abi kalbin temizmiş. Allah da karşına kalbin temiz insanları çıkartmış.
Allah razı olsun. Bir arkadaşım da boyayı hediye ederse. <laughs> Bir araba, <laughs> arabanın dışını bir.
Harun abi kapaklar.
Abi kapaklar nasıl oldu? Ben bu arabayı aldığım zaman bu jantı da nasıl söyleyeyim böyle orijinaline çok yakın falan, kendi kapağına çok benzetiyorum ben. Dedim ki hani ne abartı ne saçma, bu dedim böyle tatlı ortaya keyifli bir şey durur. Arıyorum falan diye yazdım. Sağdan soldan çok fazla böyle fiyat rakam konusunda saçma sapan şeyler geldi. Ramazan'da aynen Bakırköy'de bir arkadaşım iftar verirken bir dükkana gittik. Orada da etiket camiasında böyle ismi olan bir iki insan var. Bir yere geçtik. Orada da elimi yıkayacağım. Adam ayna yerine bir jant kapağı koymuş. Ama ben o jant kapağının hangi arabanın neyin üstünde çıkmış daha önceden gördüm desem yalan, öyle bir jant kapağı ki dedim ki abi bu, bu nasıl bir jant kapağı ya? Bu hani neyin jant kapağı falan derken dedi ki sen dedi onu bırak da gel dedi bak içeride neler var. Bizi bir odaya bir soktu. Odanın dört bir yanı her yer jant kapağı. Ama benim gözüm hiçbirinde değil ki, benim gözüm bu kapaklarda. İçeriye bir girdim, ben kapağı gördüm. Dedim ki abi kusura bakma.
Tamam.
<laughs> Kusura bakma abi.
Ben kaçar.
O zaten onu söylemeye gerek kalmadan dedik kardeşim al.
<laughs>
Abi dedim bize ne yapacaksın falan dedi. Ben bunu işte şu zamanda şu parayı almıştım falan filan. Sen de şunu ver. O da bildiğin yani e, güzelliğin güzelliği. Bu iş hastalık ya. Bir yere bir şey yakıştırabilmek, nasıl söyleyeyim, onun yerini bulmak, bir yere bir şey yakıştırmak, evinde, odanda, yani bu farklı bir göz.
Tabii bel- belli etmiş.
Yani o etiket, etiket olayı çok farklı bir şey. Hastalık abi, anladın mı? Git adamın telefon kapağına bile bak, ne bileyim. Yani her noktasında vardır. Etiketçi adam temizlik, titizlik çok farklı bir olay.
Abi bu arabayı böyle bırakacak mısın? Ekstra bir şeyler daha görecek miyiz ilerleyen zamanlarda malzeme anlamında?
Rabbim bana güç kuvvet verirse, her şey yolunda giderse bu araba imkanı yok böyle kalmayacak zaten. Şu anda tek bir yolda duruyor ama karşısında iki yol var. Ya etiketten gidecek ya da çok farklı bir proje var kafamda. Geçenlerde hatta Instagram'da fotoğraf da paylaştım. Dedim ki bir tane araba var, elli tane proje var. Acaba etiketten mi gitsek? Yaşımız ilerlediği zaman Üzülür müyüz farklı bir şey yaptığımız zaman? Çünkü benim kafamda öyle bir şey var ki dünyada öyle bir şey yok yani. Etiket konusunda da hani etiket şeklinde de arabayı yapsam gene yok.
Abi güzel ve çok iddialı konuştun şu an.
Ben ikisinde de başarılı olacağına inanıyorum.
Vay, heyecanlandım yani. Ben merak ettim.
Nasıl söyleyeyim? Ben bu zamana kadar yaptığım arabalarda eski olsun, yeni olsun, station olsun, kabrio olsun güzel şeyler ortaya çıkarttığımı düşünüyorum. Etiket olayında da veya yapacağım diğer projede de bambaşka çılgın bir şey yapacağımı, hani bu zamana kadar yaptıklarım gibi gene güzel bir şey ortaya çıkartabileceğimi düşünüyorum. Ama kısmet, bakacağız.
Harun abi kanalımıza konuk olduğun için teşekkür ederiz.
Eyvallah kardeşim. Umarım güzel şekilde misafir edebilmişizdir.
Abi çok güzeldi. Çok teşekkür ederiz.
Seni etiket piyasasında görmek de gayet güzel bir durum.
Tabii.
İnşallah daha böyle ön planda olur yani bu etiket işi.
Vallahi siz beni Siz beni etiket piyasasında görebiliyorsunuz ama hakikaten yani görülmesi gereken o kadar kıymetli adam var ki. Yani ne arabalar var. Kafayı yersin, saçını başını yolarsın. Bu onun içinde tırnak ucu kadar bir şey.
Senin yerin niye başka?
Ben deniyorum, o yüzden başkadır.
Şahsi de değil. Aynen öyle abi. Hani genelde modifiyede bilinen son yıllarda diyeyim, daha çok modifiye üzerinde bir şeyler yapıyorsun, deniyorsun.
Orada bir mücadele sarf ediyoruz.
Bu camia için de bir sürpriz oluyor. Modifiye yapan birinin böyle bir şey yapması.
Ama şöyle bir şey görüyoruz, güzel tepkiler alıyor. Enteresan şekilde yani sağda solda paylaşılması bilmem ne falan benim de istemsiz hoşuma gidiyor yani. İnsanların etiket arabasını falan ben sağda solda görüyordum. Ben şu anda böyle çok beğenemesem de insanlar böyle keyif alıp paylaşıyor sağda solda. Allah razı olsun.
Arkadaşlar Harun abi uğurladık.
Kim bu etiketçiler videomuzun ikinci kısmı haftaya yayında olacak. Görmek istediğiniz, röportaj yapmamızı istediğiniz isimler varsa bize bunları yorumlarda veya Instagram'dan yazarak belirtebilirsiniz.
Ben fake bir hesaptan Cem yazarım abi. <laughs> ondan on beş kişi beğenir. <laughs> Cem abi zaten videoda. Tamam işte.
Şu arabaların hatırına kanala abone olursanız seviniriz.
Hoşça kalın.